Evet, Nesrin Can'ın dediği gibi bugün yedinci canlı buluşmamız. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Allah-u Azimüşşan, ismi zatının nuru ile kalbimizi nur eyleye. Demler safalar ziyade ola, demi Hazreti Mevlana, sırrı Şems-i Tebrizi, Kerem-i İmam Ali, hu diyelim, hu. Başlayalım. Bir önceki sohbetimizde yüz elli iki ile yüz on beş arası beyitleri okumuştuk. Padişahın hastayı görmek üzere hekime götürmesi başlıklı beyitlere yine devam edeceğiz. Çünkü oldukça uzun bu beyitler. Bugün de yüz on altı ile yüz yirmi üç arası beyitleri inceleyeceğiz. Ee, güneşin vücuduna delil yine güneştir. Sana delil lazımsa güneşten yüz çevirme. Gerçi gölge de güneşin varlığından bir nişan verir. Fakat asıl güneş her an can nuru bahşeyler. Gölge sana gece masalı gibi uyku getirir. Ama güneş doğuverince ay yarılır. Zaten cihanda güneş gibi misli bulunmaz bir şey yoktur. Baki olan can güneş öyle bir güneştir ki asla gurup etmez. Güneş gerçi dışarıda tektir. Fakat onun mislini tasvir etmek mümkündür. Ama kendisinde esir var olan güneş öyle bir güneştir ki ona zihinde de dışarıda da benzer olamaz. Tasavvurda onun sığacağı bir yer nerede ki misli tasvir edilebilsin? Şemseddin'in sözü gelince dördüncü kat göğün güneşi başını çekti, gizlendi. Abdülbaki Gölpınarlı, Mevlana yüz on altıncı beyitte aşkı güneşe benzetmekte. Güneşin varlığına delil nasıl güneşse aşkın da aşka delil olduğunu söylemekte. Bundan sonraki beyitlerde güneşin meydana getirdiği gölgeyi adeta izafi varlığa benzeterek Rabbinin işini görmedin mi? Nasıl da gölgeyi uzattı? Dileseydi onu sakin eder, uzatıp kısaltmazdı elbette. Sonra güneşi delil ettik, gölgeye, sonra da onu yavaş yavaş gizlice kendimize çektik, aldık. Furkan suresi kırk beş ve kırk altıncı ayet kerimelerde kelimelerine işaret etmektedir. İbadete layık yegane ilah olan Allah Teala'nın kudret tecellilerinden biri gölgedir. Cenab-ı Hak sabahleyin güneşin doğuşuyla beraber dağ, ağaç ve insan gibi kameti olan varlıkların gölgelerini uzatmaktadır. Gölgenin ortaya çıkma sebebi ise güneştir. Gölge hep aynı şekilde kalmaz. Güneşin tepeye doğru yükselmesiyle doğru orantılı olarak perdeyper kısalır. Güneş tam tepe noktasına geldiğinde ise gölge neredeyse görünmez olur.
Güneşin zevalden batış istikametinde hareket etmesiyle beraber bu kez gölge ona ters yönde tekrar uzamaya başlar. Güneşin ufukta batıp kaybolmasıyla birlikte gölge de yok olur. Güneşin doğup batışında bununla birlikte varlıkların gölgelerinin uzayıp kısalması ve sonunda yok olmasında hem insan hayatı açısından büyük fayda ve hikmetler hem de dünya hayatında vuku bulan dini, içtimai ve siyasi hadiselerin ortaya çıkışı, gelişmesi ve son bulması açısından alınacak mühim dersler vardır. Birincisi, varlık alemi bir gölge gibidir. Bir müddet var olur, sonra yok olur. Yok olan şeyler Allah'a döner. Bu her şeyin aynen gölge gibi Allah'tan gelip Allah'a döndüğünü göstermektedir. Şair Lefkoçyalı Galip bu gerçeği şu beyitlerle ne güzel de dile getirir. Zilli memdudi hakikattır vücudu kainat, alemi manada hem mevcut hem nabud olur. Beyitler bize ne güzel anlatır. Yaratılmış şeylerin hepsi, yer gök, bütün varlıklar ve bütün mahlukat, alem, evren, kainat vücudunda hep yok olmaktadır. Kainatın varlığı elbette ki ezeli ve ebedi hakikatin bizzat kendisi değil, sadece onun uzanmış gölgesinden ibarettir. Meseleye mana alemi yönünden bakıldığında bu bir taraftan var gibi gözükse de bir taraftan yok hükmündedir. Çünkü o bir gölgedir, varlığı kendinden değildir. İkincisi, gölge tevhidin açık bir delilidir. Onu hareket ettiren bir tek ilahi kudret vardır. Onun o kudrete boyun eğmekten başka yapabileceği bir şey yoktur. Onun emriyle uzamakta, kısalmakta, yok olmakta ve bu durum her gün tekerrür etmektedir. Aslında bu haliyle gölge, kulun Allah'a nasıl teslimiyet göstereceğinin açık bir sembolüdür. Kul Allah'ın buyruklarına öyle teslim olmalı ki her sözü, ameli, hatta niyet ve düşüncesi tıpkı gölgenin ilahi kudret altında hareket etmesi gibi rıza ilahiye muvafık olmalıdır. Adeta Allah onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı, konuşan dili ve seven kalbi haline gelmelidir. Üçüncüsü ise nasıl gölge hep aynı durumda kalmıyorsa aynı şekilde dünya üzerinde enine boyuna yayılmış görünen küfür ve şirk gölgesi de İslam güneşi yükseldikçe dürülüp kısalacaktır. Fakat Allah Teala her şeyi belli sebeplere ve kanunlara bağlayıp ani değişimler meydana getirmediğinden özlenen bu hayırlı neticeye ulaşmak da gayret, cihat, sabır ve tahammül istemektedir.
yüz on yedinci beyit der ki, gölge güneşin varlığına bir işaretse de güneşin kendisi her an bir hayat ışığıdır. Bunun gibi gölge misalinde olan ve cismani suretlerden kaynaklanan aşk mecazi olup zat-ı hakka olan aşk gibi değildir. Zat-ı aşk ruha nur verir. Ve yine bir önceki sohbetimizde bol bol ilahi aşktan bahsetmiştik. Hazreti Mevlana aşkın mahiyetinin akıl ile kavranılamayacağını şu mısraları ile dile getirmektedir. Aşkın şerhi için ne türlü beyanatta bulunsam, aşka gelince, yani aşkın tesirini hissedince söylediklerimden mahcup olurum. Dilin izah ve yorumu parlak olsa da aşkın söylenilmemiş kalması ve söylenilmemesi değil, hissedilmemesi daha parlaktır. Pardon, hissedilmesi daha parlaktır. Ona göre aşk bir zevk ve vicdan halidir. Kendisine aşıklık nedir diyenlere benim gibi olursan anlarsın cevabını vermiş ve aşkın tefsirini yapmaktansa onun hissen ve zevken anlaşılmasını daha uygun bulmuştur. Ona göre dilin tasvir kuvveti, kalemin tahrik gücü ne kadar fazla olursa olsun, aşkın gereğince tarifinde lisan yoktur, kalem kırılır. Hatta dille kalemin işbirliği olan fikir de aşkın anlatılması şöyle dursun, anlaşılmasında bile aciz kalır. Zira aşkı anlatacak yine aşkın kendisidir. Karanlık bir mağarada yapay bir ışık içerisinde büyümüş ve yaşamış bir kimseye güneşin varlığı ve vasıfları hakkında ne kadar delil getirilip anlatılmaya çalışılsa da hakkıyla anlatmak mümkün değildir. Ona güneşi göstermek gerekir. Zira güneşin zatı zatına delildir. Aşkın delili de yine kendisidir. Ve Hazreti Mevlana ayın ikiye yarılması mucizesi güneş gibi zuhura gelince gölge sana masal gibi uyku getirir. Güneş doğuverince ay yarılır, yani nuru görünmez olur mısrağı ile aşkı şakkül kamer mucizesine benzetmektedir. Şakkül kamer mucizesini biraz açmak istedim. Bunu hep birlikte inceleyelim. Cenab-ı Hak sırat-ı müstakime davet için vazifelendirdiği peygamberlerini kitlelere tesir edip onları imana cezbedebilecek fevkalade bir salahiyet ve müheccez kılmıştır. Bu karşılaşılacakları küfr inadının kırılabilmesi içindir. Ayrıca peygamberlere kitlelerin kendilerine tabi olmalarını temin için bir takım harikulade lütuflar da vermiştir ki bunlara mucize denilir.
Mucizeler her peygambere kendi devirlerinde hayranlık uyandıran, kudret ve kuvvete dayalı olarak sergilenen farikalara göre lütfedilmiştir. Mesela Hazreti Musa aleyhisselam devrinde sihirbazlık zirvedeydi. Bu sebeple ona bu sahada bir mucize verildi, asa ve yedi beyza gibi. Hazreti İsa devrinde de tıp ilmi terakki kaydetmiş ve tabipler halkın gözünde çok üstün bir mevki kazanmışlardı. Bu yüzden ona da en mahir tabipleri bile acize düşürüp itaatlerini temin ettirecek bir mucize bahşedildi. Ölüleri diriltmek gibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nübüvveti ise kıyamete kadar bütün zaman ve mekanlara şamil olduğundan o, önceki peygamberlerin tamamındaki salahiyet, iktidar ve mucizata sahip olup bütün yekûnun da üstündedir. Bu bakımdan onun mucizeleri zamanın en müessir mesleği olan belagat, fesahat ve talakata münhasır kalmayıp çeşitli sahalara şamil bir surette gerçekleşmiştir. Bunlardan biri de yukarıda izah edilen zalim müşriklerin boykotları sebebiyle yorgun ve bitkin hale gelen müminlerin gönüllerine bir tazelik, hamle gücü ve ümit iksiri sunmak, kafirlere ise karşı koydukları bu yeni oluşumun kudret ufku hakkında bir ikazda bulunmak sadedinde gerçekleşmiş olan Şak-ı Kamer, yani ayın ikiye yarılması mucizesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu büyük mucizesi boykot yıllarında Mekke devrinin dokuzuncu senesinde vuku bulmuştur. Mehtaplı bir gecede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine dua etmiş ve ay ikiye bölünmüş. Bu mucize her taraftan görülmüştür. Ay ikiye yar- yarıldığında bir parçası Ebu Kubbeys Dağı tarafında, diğer parçası Kuaykan Dağı tarafında müşahede edildi. Müşrikler bizzat gördükleri bu apaçık mucizeye rağmen yine de imana gelmekten imtina ettiler. Hatta Ebu Cehil bu bir sihirdir diyerek bu mucizeyi de inkar etti. Yine konumuza dönersek, çünkü biraz sonra yine devam edeceğiz e, Şakkul Kemer'i anlatmaya. Hazreti Mevlana bir şiirinde aşkı şöyle tarif eder. Ben aşkı gördüm, sarhoş bir halde şöyle diyordu. Belayım ben, belayım, ben belayım. Ben oyum ki Tuva Vadisi'nde Musa ile konuşan nurum. Tanrıyım ben, Tanrıyım ben, Tanrıyım. Şems-i Tebrizi dedim, sensin dedi. Senim ben, senim ben, senim.
Hazreti Muhammed Efendimiz bir hadisinde Allah'ın kalpleri güneşten daha parlak kulları vardır diye buyurmaktadır. Nitekim Rad suresi yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetler bunu bize hatırlatır. Bunlar iman edenler ve Allah'ı zikrederek gönülleri huzura kavuşanlardır. Bilesiniz ki gönüller ancak Allah'ı zikrederek huzura kavuşur. Sorularla İslamiyet sitesi bakın ne güzel açıklamış Rad suresi yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetleri. Günlük hayatımızda yer yer falanın kalbi bozuk yahut filanca kalp ameli-, e, ameliyatı geçirmiş gibi sözler ederiz. Bu konuşmalarımızda kalbi iki ayrı manasıyla kullanırız. Bunlardan biri maddi, diğeri ise manevidir. Bir başka ifadeyle biri zahiri, diğeri batini. Her ikisinin de aynı isimle yad edilmesine değişik açıklamalar getirilmiştir. Bunlardan birisine göre insan ruhunun bedenle ilk alakası kalple başlıyor. Bir diğerine göre kalbe bu ismin verilmesi mecazdır. Maddi kalbin bedendeki rolü ne kadar önemli ise manevi kalbin de insanın ruhi hayatında öyle büyük bir vazifesi vardır. Bazı zatlar da kalbi ruh manasında kullanmışlardır. Maddi kalp bedenin her yanına kan ulaştıran ve dakikada ortalama beş kilo kadar kan pompalayan harika bir cihazdır. Bu kalp bütün bir kainata muhtaçtır. Kainat fabrikasında kan üretilecek ki kalp de o kanı bedenin her köşesine pompalasın. Kainattan insanı süzen ve insan fabrikasında gıdaları ete, kemiğe, kana, iliğe çeviren bir kudret o kalbi çalıştırmakta ve o kanı bedenin her köşesine sevk ettirmektedir. Evet, kalbin zahiri bütün kainata muhtaç ve kalp bu haliyle Allah'ın Samet ismine ayine. Maddi kalbin kainata ve içindeki eşyaya olan ihtiyacını ancak her muhtacın ihtiyacını gören ve hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah yerine getiriyor. Samet isminin tecellisiyle. Kalp bu yönüyle bir ağaçtan, bir çiçekten pek fazla ileri değil. Onlar da kainatın her şeyine muhtaç. Onlar da bu ihtiyaçların görülmesiyle Samet ismine ayna oluyorlar. Kalbin batınına gelince samediyete asıl ayine o. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur der Rad suresi yirmi sekizinci ayette. Bedendeki her organın kendine göre bir çeşit tatmini söz konusudur. Göz görmekle, kulak işitmekle tatmin olur. Dilin tatmini tat ile, mideninki gıda ile. Kalbin ise en büyük ihtiyacı iman. Ben kimim? Mahlukuyum. Şu alem kimin mahluku? Bu dünyada kimin misafiriyim? Daha sonra nereye gideceğim? Beni misafir eden zat benden ne istiyor?
İşte kalbin batını bu gibi soruların cevaplarıyla tatmin oluyor. Onun talebi Allah'ı tanıma olunca elbette samediyete en büyük ayine o olacaktır. Diğer mahluklar bu kainatın maddesine muhtaç. O ise bu alemin sahibini tanımaya, bilmeye, ona iman ve itaat etmeye muhtaç. Bunu anlamayan ve kalplerinin gıdasını ihmal eden insanlar da bu ihmalin peşin cezası olarak hemen huzursuzluk, sıkıntı, tatminsizlik, korku, endişe gibi hastalıklar kalbi sarar. Midenin açlığını elbisenin güzelliği yahut gömleğinin kalitesi gideremiyor. O ancak rızık istiyor. Kalbin boşluğunu da hiçbir rütbe, hiçbir içtimai makam, hiçbir beşeri teveccüh ve hiçbir fani hedef doyuramıyor. Kalbin Rabbi onun ancak zikirle tatmin olacağını bildiriyor bize. Nedir zikir peki? Kelime manasıyla hatırlama. Allah'ı hatırlatan her hadise, her levha, her ilmi eser birer zikir vesilesi. Kalp bir fabrika, bir saray, bir misafirhane olan şu muhteşem kainatın ancak Allah'ın emir ve iradesiyle var olduğunu bilmekle tatmin olur. Beden ruhun hanesi ise kainat da onun şehridir. Kalp hem bu haneyi sever hem de o şehri. İkisini de Allah'ın mülkü bilir. Onun kutsi sıfatlarının bütün eşyayı ihate ettiğine inanmakla hem bedende rahat yaşar hem kainatta. Bedeni de huzurla terk eder, kainatı da. Çok iyi bilir ki bunların ikisi de kendi mülkü değildir. Böylece ikisinden de geçer, onların hakiki sahibine iltica eder. Dileyeceğini ondan diler. Hiçbir hadiseden sarsılmaz. Hiçbir musibetten korkmaz. Çok iyi bilir ki mutlak kudret ve irade ancak Allah'ındır. Onun izni olmadan ne karınca bir adım atabilir, ne hava deprelenebilir, ne kan deveran edebilir, ne güneş ışık saçabilir. İşte kalp bu iman ve bu marifet ile tatmin olur. Yediğimiz bir meyvenin ne rengi, ne güzelliği, ne kokusu, ne tadı kalbe ulaşır. Ve kalp bunların hiçbiriyle tatmin olmaz. Ama insan o renge hayran kaldı mı? O nimete minnettarlık hissetti mi? O tada meftun oldu mu? İşte o zaman bu manalar kalbe yerleşir. Bu hayret şükrü getirirse kalp gıdasını almaya başlamış demektir. Kalp bu kainatın özüyle beslenir, manasıyla ilgilenir. Onun işi alemle değil, onda tecelli eden ilahi isimledir. Göz elmaya bakarken kalp onda tecelli eden Allah'ın isimlerine nazar eder ve ancak böyle bir nazarla tatmin olur. <clears throat> Hasan-ı Zarifi insanın aslını güneşe benzetir ve aslını bulabilmesi, özündeki güneşe kavuşabilmesi için güneşten de daha aydınlık olan Mürşid-i Kamil'e işaret ederek şöyle der. Ey kabiliyetli talip, sen de güneşten daha aydınlıksın. Eğer sana da Allah yolunun rehberi gerekirse, güneşten daha aydınlık olan Mürşid-i Kamil'den yüz çevirme. Onun hizmetinden uzak durma da sana rehberlik etsin. Bir şiirinde ne güzel seslenir bizlere Yunus Emre. Ey yarenler işidin, aşk bir güneşe benzer. Aşık olmayan gönül misali taşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ağı tüter. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer. Aşkı olan gönül yanar, yumuşar, muma döner. Taş gönüller kararmış, sarp katı kışa benzer. O sultan kapısında, Hazretin tapusunda. Aşıkların yıldızı her dem çavuşa benzer. Geç ey Yunus endişeden, gerekse bu pişeden. Ere aşk gerek önce, sonra dervişe benzer. Nitekim insanı Allah'a aşktan başka hiçbir şey götüremez diyor Hasan dedemiz. Her varlık bir koruyucu ister. Aşkınsa hiçbir kimseye ve hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Aşk ebedidir, yıkılmaz, sönmez, karanlık kabul etmez. Daimi bir güneştir aşk. Aşk karanlıksız, gecesiz bir gündüzdür. Gündüz bile karanlık vardır da aşkta yoktur. Gündüz vakti bir mağarada karanlık yok mudur? Aşkın ışığına hiçbir şey engel olamaz. Pirimiz Mevlana, güneş doğuverince ay yarılır diyor yine okuduğumuz beyitlerde. Hasan-ı Zarifi manevi ayın insanın kalbi olduğunu belirterek onun yarılması kamil mürşit olan manevi güneşi yakınlaştığında onun kudret parmağı içindeki insanı karanlıkları ve kötü ahlakı çıkarıp çeşitli faydalı ilimler ve ledünlü bilgiler ile doldurmak için talibin kalbini yarar. Göğsün yarılması Allah'ın şu sözüyle işaret edildiği gibidir. Allah'ın göğsünü İslam'a açtığı, böylece Rabbinden bir nur üzere bulunan kimse diye buyurur. Abdülbaki Gölpınarlı ise Mevlana'nın bu beyitte yaklaştı kıyamet ve yarıldı ay ve onlar bir delil gördüler mi yüz çevirirler de sürüp giden bir büyü derler. Kamer suresi bir ve ikinci ayetlerine işaret etmekte olduğunu belirtir. Nitekim Enes bin Malik'ten rivayet olduğuna göre Mekkeliler Hazreti Peygamber'den kendilerine bir mucize göstermesini istediklerinde onlara ayın yarılmasını göstermiş ve Kureyşler bu mucizeyi gördükten sonra Peygamber Efendimiz'i sihirbaz kabul etmişlerdir.
Hasan dedemiz, Hazreti Muhammed'in sadece dışına bakılırsa bir yere varılmaz. Onun dış kısmı bizler gibi görünür. Ama onun içi, yani hakiki yüzü nur ala nurdur. O hakiki yüzünü gösterirse yer gök yerinden oynar. Başta güneş, ay, yıldızlar ve bütün varlıklar ona rücu ederler. Onun yüzü bu sebeple örtülüdür diye buyurur. Pe- rüyalarda görenler varsa eğer Peygamber Efendimiz'i, hiçbir zaman yüzü yoktur onun.
Ben çocukken gördüm.
Hiç yüzü yoktur.
Onun yüzü.
Hazreti Mevlana'nın yüz yirmi üçüncü beyitte belirttiği üzere Şemseddin'in sözü gelince dördüncü kat göğün güneşi başını çekti, gizlendi. Abdülbaki Gölpınarlı bununla ilgili olarak diyor ki, hakikat güneşi gerçek yolcusunun gölgeye benzeyen varlığını yok eden güneştir. Hazreti Mevlana bu beyitte Tebrizli Şemseddin'in adını anarak güneşten neyi ve kimi kastettiklerini açıklamaktadır. Allah sende varlığını gösterdi, sen aşksın. Aşk kemale eriştiğinde aşık güneşin altındaki gölge gibi kaybolur. Evet, bugün paylaşacaklarım bu kadar. Artık söz sizin. Neler anlat eklemek isterseniz.